Selam gençler, UkaB ben, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Clash Royale'de güzel bir lig yolu savaşı gerçekleştireceğiz. Yani bir değil birkaç tane lig yolu savaşı gerçekleştireceğiz. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarda sizlerin kullandığı desteler varsa bunları belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben kendi çapımda bir deste yaptım. Eğlencesine. Tabi ufak tefek değişiklikler istiyor ama neler ne ister bilmiyorum. Bana yardımcı olabilirsiniz bu konuda. Ben öyle Can uğraşma abi dese de kendi destemi yapmaya çalışan bir garip yetimim. Bilgilerinize arz ederim arkadaşlar. Evet. Başlıyoruz. Bakalım, rakip bize biraz fazla hasar verdi ama o hasarı ezmeye çalışacağız. Sıkıntı yok. Hem savunmayı kollayacağız hem hücumu yapacağız. Destemiz buna müsait diyebilirim. Şimdi silahşörü salladı. Ha bir dakika, o benim kuleye yaklaşamadı ya. Değil mi? O benim kuleye yaklaşamadı. O tamam, gayet güzel. Evet, gayet güzel. Tamam. Oldu oldu, senin iş oldu. Evet, ilk kuleyi aldık arkadaşlar. Tamam, şimdi ana kuleye mi saldırsam, ikinci kuleye mi alsam bu konuda pek kararsızım ama ana kuleye saldıracağım ki rakibin de şu an için oyunu bıraktığını düşünüyorum. Eğer ki iksiri yenilemeye çalışmıyor ise. Evet, yok. İksiri yenilemeye çalışmıyor. Oyunu salmış arkadaş. Sıkıntı yok. Biz de 3 taç alırız. Yapacak bir şey yok. Yani sonuçta biz bırak demedik adama. Adam kendi bıraktı. Ve güzel bir 3 taçla oyunu taçlandırıyoruz arkadaşlar. Bırakmasaydı ne yapayım yani. Allah Allah. Beğeni atmayı unutmayın. Hemen ikinci savaşa geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladık hemen diğer savaşımıza. Bakalım bu sefer rakipte nasıl bir deste var. Peki. Şimdi Tamam. Güzel savunduk. Güzel savunduk. Gayet güzel savunduk. Evet. Bakalım şimdi neler yapabileceğiz. Göreceğiz. Güzel savunduk. Rakibin atağını iyi kışkırttık. Sıkıntı yok. Bakalım şimdi neyle karşılayacak bizi. Şununla bir başlayayım. Tamam mı? Yani sen de var da ben de yok mu anasını satayım? Evet, gayet güzel. Yani bizim kuleye girmeyeydi iyiydi ama yapacak bir şey yok. Şimdi bunu saldık. Eyvah eyvah. Aman diyeyim. Aman şuna. Süpersin be. Süpersin be. Süpersin be. Süpersin be. Aa, vuramadı lan, vuramadı. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi savunmada kalacağız. Yapacak bir şey yok. Savunmada kalacağız. Geliyor. Şunu salalım. Tamam mı? Bunu da buraya koyalım. Yarasaları göndereceğiz. Biniciyi aldılar. Harika. Harika arkadaşlar. Savunmamızı çok güzel yaptık. Düşünsenize. Hoppala paşam, mal kara keşan. Şimdi binayı alalım. Ama yanlış oldu şimdi bak. Yanlış oldu. Yanlış oldu ya. Yanlış oldu ya. Ya boşu boşuna kule kaybettik, iyi mi? Vallahi boşu boşuna kule kaybettik. Ben onu orada atma sebebim öbürüne saldırmasıydı. O gitti nereye saldırdı ya. Rakip şu anda durdu. Bu rakipler bana karşı niye duruyorlar ya? Kazandığını falan mı zannetti acaba? Ana 3 taç geldi lan havadan. <laughs> Şaka gibi. 3 taç geldi. Gayet güzel bir galibiyet oldu. 3 tacımızı aldık. Öyleyse bir sonraki savaşa geçelim arkadaşlar. Bakalım bu savaşta galip gelebilecek miyiz? Neler olacak? İzleyip göreceğiz. Ah ah. Yani yeni ordum fena değil arkadaşlar. Yani ya da en azından ben öyle düşünüyorum. Tamam mı? Şimdi sağ gösterdik. Sol vuralım adama.
Ah siktir. Tövbe estağfirullah. Ya Rabbi ya Resulullah. Kötü oldu. Diyor ki senin var da benim yok mudur diyor. Neyse biz daha fazla can açtık oralardan. Sıkıntı yok. Ah, adamsın silahşör. Allah var ya, nasıl hoşuma gidiyor böyle şeyler. Nasıl hoşuma gidiyor. Daha ana silahımı, mega şövalyemi kullanmadım arkadaşlar. Ki rakibin ana kulesi açıkken bu kadar almam benim için gayet güzel. Şimdi ay bak şimdi bu iş kabak tadı verdi. Şimdi bana çok iyi harcattı. Şimdi bak benim tek kulemi açıp bana bu kadar zarar verirse söverim aga. Ah be, almayaydın o darbeyi, iyiydi be. Neyse sıkıntı yok. Saldırmaya, hücuma devam ediyoruz. Lan bu cehennem kulesi ne kadar çabuk döndürüyor bu. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi. Her yönlü saldırıyorlar. Biz de öyle yapacağız. Şimdi hücumu son damlasına kadar kullanacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Gayet güzel. Madenci iyi yardı. Ha gayret. Bir şeyler olacak. Biz de bu yola baş koyduk arkadaş. Hadi madenci, hadi madenci. Cehennem kulesini çok uzak yere attı. Bu benim için gayet güzel bir şey.
Tabii şimdi yarasayı oraya kullanınca buralar boşta kaldı ama sıkıntı yok. Son 56 can ve güzel bir galibiyetle videomuzu noktalıyoruz arkadaşlar. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlara da kendi kullandığınız desteleri yazabilirsiniz. Benim destem bu şekilde, kendim oluşturdum. Bilmiyorum la varsa da rezil oluruz ha, ama yok yani, yok yani ben kendim yaptım. Baktım, seçtim, beğendim. Bir de yüksek destelerime, şeylerime, kartlarıma baktım. Sizler de lütfen beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Canlı yayınlarımıza gelmeyi eksik etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki canlı yayın ya da videoda görüşmek üzere. Ben de kalın. Hoşça kalın.